Lider Yönetim Kurulu üyesi Tanya Hanım yanımızda. E, Tanya Hanım, iş hayatında kadınların rolünü bir öğrenci gözüyle aktarabildiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Etkinliğimiz hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi bizimle kısaca paylaşırsanız çok sevinirim.
Evet, öncelikle e, meslektaşlarımın liderlik ettiği böyle bir kulüpte ve sizlerin düzenlediği bu zarif etkinlikte olmak çok güzeldi. E, duyarlılığınız için ve e, güzel organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli konulara değindik. Umarım tüm arkadaşlarımız için faydalı olur ve e, bu güzel organizasyonların devamını getirirsiniz. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün Womentality etkinliğimizde Vestel'den Central Method Manager olarak Merve Hanım var. İş hayatında kadınların rolüne önemli değinen bu etkinliğimizde duygu ve düşüncelerinizi sizden kısaca alabilir miyiz?
Ee, öncelikle bir mühendis olarak böyle bir etkinliğin içerisinde yer almak, hele ki daha önce kendim organizasyonunu üstlendiğim benzer durumlarda bulunduğumda bu sefer konuşmacı olarak bulunmak ve bana bu şansı verdiğiniz için ben size teşekkür ediyorum. Ee, kadınların iş hayatındaki önemini, e, yaşadığı zorluklardan ziyade nasıl daha iyi olabiliriz'i konuştuğumuz bu etkinlikte bulunmak beni çok onur etti. Teşekkür ederim.
Bugün Womentality etkinliğimizde Şişecam İnsan Kaynakları Müdürü Aylin Hanım var yanımızda. İş hayatında kadınların rolüne önemli değinen bu etkinliğimizde genel anlamda duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle böyle bir etkinlikte bulunmaktan aslında inanılmaz gurur duyduğumu söyleyebilirim. Özellikle Kadınlar Günü olmadığı halde böyle bir şeye e, işaret ederek bir etkinlik yapıyor olmanız ve bunu özellikle sadece kadınların değil erkeklerin de bulunduğu bir etkinlikte bilgi paylaşımı, duygu paylaşımı yapıyor olmak oldukça keyifli. Ben inanılmaz keyif aldım sizlerle birlikte olmaktan, sorularınızdan, anlattıklarımdan ve bütün anlattıklarımı tüm içtenliğiyle yaşayarak anlattım. Ben teşekkür ederim davet ve zamanınız için.
Değerli paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.